Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda elektrikli bisiklet bataryalarıyla ilgili bir sohbet havasında bir video olacak sizlerle. Eksiğim kusurum olabilir. Ben elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Son zamanlarda elektrikli bisiklet bataryalarındaki patlamalar vesaire konuşulmakta. Ben de videolarını gördüm. Elektrikli bisiklet kasasının asansörde patladığını gördüm. Şimdi buna sebep olabilecek şeylerden size bahsedeceğim. Öncelikle batarya kutumuz bu şekilde. Elektrikli batarya hepinizin böyle. Bunun başlıkları var. Bu kasa bu şekilde. Alüminyum bir kasa bu. Bu da pilleri soğutmak için alüminyumdan tercih edilmiş bir kasa. Şimdi bu kasanın içine girecek pillerimizin dizaynı farklı şekillerde olabilir. Şimdi size iki tane örnek göstereceğim. Bu örneğin bir tanesini ben yeni hazırladım. Şunu göstereyim size. Bu şekilde pil tutucular ile yapılmış sağlam ve şu aralarından hava alabilecek şekilde dizayn edilmiş bir batarya. Bu bataryanın önemi hava aldığı için pillerde ısınma, şase yapma, kısa devre yapma gibi durumlar söz konusu olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde yapılan bataryalarda kesinlikle diyebiliriz ki herhangi bir tehlike arz etmeden kullanabileceğiniz bir bataryadır. Ben genelde bataryalarımı bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde yapılan bataryalardaki dezavantajlar ise yüksek amperlerle batarya yapılamıyor. Çünkü kutu içerisine sığmıyor. Örneğin 20 amper bir batarya yapmak istersek bu şekilde yapamıyoruz. Güvenlik açısından ben 20 amperlik bataryayı önermiyorum. Sebebi ne gelirsek, çünkü 20 amperlik bir bataryada piller birbirine bitişik olacağı için ısınma sorunları olabiliyor. Isınma sorunu da doğabilecek en ufak örneğin bataryayı yere düşürdük ve bataryada şase yaptı diyelim. Piller birbirini ezdi. Kısa devre yaptı. Bu da risk doğurur. Marka piller kullanılırsa zaten pillerin kendi koruması var. Artı kutbunda piller kısa devre yaptığında kendini kilitleyen, kapatan bir güvenlik önlemi diyebileceğimiz bir uyarısı var. Tabii ki bu kaliteli marka güzel pillerde mevcut. Bazı pillerde halen de mevcut olmayan pillerde piyasada bulunuyor tabii ki. Şimdi bu benim yaptığım batarya. Şöyle size şu kısımdan göstermeye çalıştığım bir parça alayım. Pillerin arasındaki boşluğu size göstereyim. Şu şekilde yaptığımızda bakın, diğer taraftan çıktı parçamız. Yani burada piller hava alan bir sistemde yapılmış.
Şöyle şu kısımlarını göstereyim. Şu yeşil kısımları artı kutup contası diye geçer. Yalıtım yapar. Pilin artı ve eksi kutbunun birbirine şase yapmasını engeller. Zaten arada bu pil tutucu diye tabir ettiğimiz parçalar, plastikler şurayla şu pilin birbirine temas etmesini engeller. Yani pilleri diğer pillerden korur. Şimdi diğer hazır bir batarya var. Onu ben yapmadım. Direkt içinden hazır çıkan bir batarya var bisikletlerin. Bunu bu şekilde size göstereyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi herhangi bir pil tutucu yok. Bunların da arasında boşluk olsa da yan tarafları, özellikle yan taraflarında herhangi bir boşluk bulunmuyor. Şöyle herhangi bir boşluk yok. Tabi bu piller birbirine şuradan sıfır şekilde temas ediyor. Örneğin bir darbe olduğunda, sert bir darbe olduğunda bu yerinden oynadığında şu iki seri arasında, örneğin şurası, pilimizin şurası zedelendi, şu şuna temas etti. Arada da herhangi bir yalıtım yoksa, şöyle bu yalıtım yoksa bu pilde bir tehlike oluşabilir. Pilleriniz yine markaysa onda da herhangi bir sıkıntı olmaz. En fazla piliniz ölür. Ama merdiven altı diye tabir edilen yerlerde yapılan pillerde sıkıntılar doğabilir. Bunun için bu konuya da dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer batarya yaptıracaksanız bana 20 amper yapın, 23 amper yapın diye diretmenin de bir anlamı yok. Bence, bana göre yani. Tabii ben çok ısrarlar üzerine yapıyorum. Yaptığımda da maksimum önlemimizi alıyoruz. Özellikle yalıtım, birinci sınıf yalıtım. Özellikle yalıtım kağıdımızdan size bahsedeyim. Yalıtım kağıdı diye geçer. Bu şekilde yapışkanlıdır. Yapıştırdığımızda pilleri bununla yalıtım yapabiliriz. Yalıtımdan bahsedecek olursak şimdi bunların puntaları yapılacak. Bu yaptığımız bataryanın puntaları yapılacak. Çıkış kısmımız şurası olduğunu farz edersek serilerin kablolarımızı buradan BMS'e alacağız. BMS'imiz üst kısımda kalacak. Bunu özellikle pillerimizi bu alanda çıplak bırakmayacağız. Bu şekilde bu kağıdımızı daha önceden bunu başka bir yere kullanmışız. Bu şekilde yapacağız. Yaptıktan sonra buranın üzerinden kablolarımızı alacağız. Pillerle herhangi bir temas olmasın.
Pillerimizin bu kısmına yine kağıdımızdan kullanabiliriz. Bu şekilde her iki tarafa da kullanırsak bu bataryamız sağlıklı bir batarya olacaktır. Ayrıca shearing kaplamamız var. Diğer videolarımda da göstermiştim sizlere. Shearing kaplama dediğimde bu şekilde. Bunu geçiriyoruz. Isıyla daralıyor. Bataryayı kaplıyor. Dış etkenlerden suya karşı koruyor. Tabi %100 suya karşı korur diyemeyiz ama çünkü kasa su geçirmez olmadığı için bu da bir yere kadar korur. Onun için bataryalarımızı sudan da koruyalım. Yağmurdan, sudan korumamız gerekiyor. Yine de bu koruma sağlıyor. Bunu da yapıyoruz biz. Yani bütün güvenlik önlemlerini alıyoruz. Şimdi yüksek batarya, yani yüksek amper bir batarya yapıldığı zaman pillerin nasıl birbirine sıfır yanaştığını ben size fotoğraf olarak da yükleyeceğim. Fotoğraf varsa bir kenarda yükleyeceğim. Siz o fotoğrafa bakarak da pillerin birbirine ne kadar yapıştığını göreceksiniz. Tabi bunu da tekrar söylüyorum. Ben böyle bir şeyi önermiyorum. Örnek verecek olursak şimdi bir pil grubundan pillerin birbirine yapışık olduğu dizaynı anlatmaya çalışacağım size. Arkadaşlar şimdi bazı bataryalarda pilleri bu şekilde dizmek zorunda kalıyoruz. Tabi bunun tam şu an rastgele dizdim. Ben sadece sizin görmeniz açısından yapıyorum bunu. Artı eksilere falan dikkat etmedim. Bu şekilde yapayım şimdi. Yanına birkaç tane de ekleyeyim. Şöyle devam ettiğini düşünürsek. Şimdi buradaki sıkıntı arkadaşlar, burada piller arasında neredeyse hiç boşluk kalmadan bir dizayn yapılıyor. Bu dizaynda da piller aşırı amper çekiminde ısınıyor. Tabi bunların arasına izolasyon koymak da biraz sıkıntılı. İzolasyon biraz zor olacaktır. Yani %100 tehlikelidir diyemiyorum ama yani yüksek amperleri zorlamasak daha güzel olacak. Ve şöyle bir şey var. Tabi bu şekilde bir dizayn yapıldığında pil tutucu kullanamıyoruz. Pil tutucu dediğimiz bu şekilde bir parça. Bunları hazır alıyoruz, yaptırıyoruz. Bu şekilde.
Şimdi bunlar kullanılmadığı zaman bu pilleri bir arada tutuyor. Bir arada tuttuğu için de pillerde sarsılma ya da bir yere düştü, darbe aldı. Darbe aldığında bu pilleri tuttuğu için şu aradakiler yalıtım yaparak pillerin birbirine temasını engelliyor. Ve bu da bataryamızı korunaklı bir hale getiriyor. Bu şekilde yapılan bir batarya örneğin bu şekilde uzuyor. Uzadığı için bir grup oluşturuyoruz. Bu grup da batarya içini tamamen dolduruyor. Bir düşme riskinde dediğim gibi şu aralardan pilin şurası bile eksi kutbu. Şurada bir aşınma, soyulma ya da şurada bir şey olduğunda bu batarya yan yana olduğu için bu iki pil şuradan ikisi birbirine temas edebiliyor. Ya da şuraya şu temas edebiliyor. Tabi bu temaslarda da kısa devre olması söz konusu. Bu pilimiz kaliteli bir pil. Aspilsan marka yerli pilimiz. Hepiniz de biliyorsunuzdur. Bu yerli marka pillerde zaten koruması mevcut. Herhangi bir kısa devre durumunda pilimizde herhangi bir patlama olmuyor tabi. Pil kendini kapatıyor. Kapattı mı bu pili bir daha kullanamıyoruz tabi. Korumaya alıyor diyelim. Arkadaşlar pillerle ilgili yani bisiklet bataryalarla ilgili bahsedeceğim. Yani kısa ve öz sohbet havasında bir video olsun istedim. Yine örneğin kablolamızı yaptıktan sonra yanmaz bantlarımız var. Bu şekilde kapton bant diye de geçer. Bunlarla da bağlantı yaptığımız noktaların üzerinden geçip arpa kağıdımızla, yalıtım kağıdımızla güzelce bataryamızı yaptıktan sonra bataryamızda herhangi bir tehlike olmayacaktır. Tabi bunları da herkes yapıyor yapmıyor. Kimisi fiyatlandırma örneğine gelecek olursak ben bu bataryayı bu şekilde her şeyiyle %100 tam olarak şu an güncel fiyatı diyelim 6000-6500 civarında yapıyorum bu şekilde fiyatlaması. Ama siz gidip bu özellikte bir örneğin bu amperde bir bataryayı 3'e 4'e alıyorsanız o işte bir sıkıntı var demektir. Sıkıntısı ne olabilir? Bu piller kullanılmaz birinci olarak. Pilden kaybedersiniz. İkincisi bu aparatlar kullanılmaz. Şu bantlar kullanılmaz. Gelişi güzel bir batarya yapılır. Ya da size daha değişik bir batarya verilir. Siz o an kar etmiş diye düşünürsünüz. Fakat kar edemezsiniz. Onun için güvenliğimiz birinci planda. Umarım faydalı olmuştur. Sohbet havasında sizlere birkaç bir şeyden bahsetmek istedim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.